Herkese selam. Nur ben. Agalarım Göktuğ ve Erkin'le birlikte oynadığımız keyifli, biraz küfürlü, biraz sohbetli, eğlenceli bir standart oyunu sizinle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler.
Ben sana geçen gün ödediğim hesabı söylemedim mi orada?
Yok, söylemedin.
Aa, ben onu nasıl kaçırdım sana orada hesabı söylemeyi? Hazır mısın? Toplam bir pizza iki kahve. Fiyat veriyorum, hazır mısın? Bu arada şöyle düşün, kızla gittiniz, tamam mı? Bu gayet yiyebileceğiniz bir şey yani.
Protect the bomb.
İkişer bira içseniz, bir pizza söyleseniz aynı şeye geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
2400 lira dedim.
Oha.
<chuckles> Ya 2400 lira dedim. 2375.
Biz 4 kişi oturduk amına koyayım. Hesap 3,5 mu ne tuttu? 2, 3, 200 mü tuttu şeyde.
Bak bira 100 lira. Fıçı bira. Fıstık, paketli fıstık veriyor 50 TL.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Patates kızartması 100 TL. Abi yani yiyip
10 seconds left.
Her şey 100 lira amına koyayım.
içip bak yiyip içip sıçıyoruz da maksimum ödediğimiz hesap
<laughs>
5 seconds to insertion.
500-600 lira. Maksimum yani orada.
Çok iyiymiş amına koyayım.
Garaj tarafı. Kalkanlı var.
Hay Allah'ım yarabbim.
Kim olduğunu emin değilim ama kalkanlı var yani, sesini duydum. Blitz'miş.
Dolansam oraya.
Ya, şarkının altında canı 40 Blitz'in. Tam orada vurdu beni Nur.
İlerledi mi ki buradan?
Onu bilmiyorum. Bir şey diyemem. Sesi geliyor yalnız oraya. Nereden? Geldi. Daha var mı sonunda? Var orada birinde galiba. Boğa tarafında var.
C4 attırabilir misin bana? Görebiliyor musun orayı?
Kamerayı salarsa adam görüyorum. Bizim adam kamerayı salarsa. Kamera bak işaretliyor işaretliyor, görüyor musun? Bu kadar.
Nice.
Dormitory camı var Nur. Sen oraya gitsene. Kameram var mı orada bilmiyorum da. Aa, burası daha varmış amına.
O da vardı aynen.
Bol. Oo, bizim çocuğu gördünüz mü? Ben oraya bir şey yapmıştım. Orada olabilir, dikkat et. Baskı yaratmak istemiyorum ama oyun fena sana bakıyor bu arada. B'ye giriyorlar reis.
B'de bomba arkası herif tam burada 3 numarada. Çok iyisin.
One Op 4 remaining.
Şey bul tarafı, bul tarafı, bul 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 bul.
10 seconds left.
Boğa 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 boğaya bak.
5 seconds left.
Çok iyisin. Bravo be.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Eline sağlık ustam be. Ne oynadım be.
<laughs> Güzel infoydu ya. Infolar şelaleydi valla.
Nice play.
Vallahi international info verdim. Bul dedim, boğa dedim. Dormitory camı falan hani. Cam dormitory ikisi yani. Bir Türkçe bir İngilizce. Coştuk yani.
Fenasal.
İyi kamera atmışsın ama bayağı iyiydi.
F, F, fena sal. F, fena sal.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hiç semi bisexual diye bir şey duymuş muydunuz?
Duydum ben.
O nasıl oluyor abi?
Semi bisexual işte yani.
Someone who is bisexual, tamam.
Tamam.
Evet.
But with attraction to only one gender.
Advised, a bomb location has been compromised.
İşte. Biz yani Göktuğ.
Nasıl yani?
Biz yani Göktuğ.
Yani
Yani her gay ve her lezbiyen bir semi bisexual aslında. Öyle baktığın zaman.
10 seconds remaining.
Anladın?
Anladım. Ben de semi bisexual'ım o zaman. Ben de kadınlardan hoşlanıyorum sadece.
5 seconds.
Yani. Doğal olarak.
Bak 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 bak.
O
Bomb located by Op 4.
Ay s**tir git şimdi.
zaman biseksüel olmayan herkes semi biseksüel.
Tabii.
New feed active.
Oğlum burada yer yok ya bunu koymaya güzel. Şöyle koyayım bari.
Altına biri yazmış, hazır mısın? Düşündüğümüz gibi değil galiba Erkin. It means they are
Ne yazdın?
Masaya mı?
sexually attracted to both genders but only romantically attracted to one gender.
Hı.
He.
O ne ya? İyice azıttılar ha.
Sexually ikisi de romantically birisi.
Benim bu ikinci kamera çok, ilk kamera çok kötü yerde ya.
Deployed.
Yarak gibi yerde. Şöyle
Aa, kurta bak Nut, arkanda kurt var.
Piano is coming. Probably Blitz. They're also in yellow stairs. Yellow var çocuklar. Yellow var. Paso diğer taraftan geliyorlar.
Garajdayım ben de. Dur geliyorum o tarafa.
Tek bende mi gözüküyor şu an? Neyse.
Sledge burada. Efendim?
Ölüyorum yok sıkıştım.
Solda bir tanesi, sağda bir tanesi.
Acele etme, arkalamaya geliyorum.
Thatcher burada.
Arkaladım birini.
Thatcher şuradan mayın var.
Bekle Göktuğ'cum.
Başka var mı ping?
Abi şeyde Games Room abi, iki kişi. Games Room.
C4 atabilirim bu arada ya. Var mı? Buradan oluyor mu ki?
Games Room'da var mı ki senin şeyin? Buzlu atmışsın reis ama.
Bir ping geldi
Bir
Gözükmüyor şu an.
oraya.
tanesi burada, bir tanesi şurada.
Bence beklet C4 atmadıysan. Şey Shark geliyordu, vazgeçti Shark.
Attım.
Düştü şeye, camın orada abi. Camın orada, gidin vurun. Camın orada ikisi de buldu abi. Buldu, işaretliyor.
Down to 15 seconds.
Cam kalktı Göktuğ, sol sol sağ sağ sağ.
Friendly, last operator standing.
Vurdum ama ölmedi.
10 seconds left.
İçeriye girdi ya reis.
40 canı var.
5 seconds left. 1 op 4 remaining. The bomb defuser has been successfully deployed.
Burada burada burada. 3 3 3. 2 yaklaştı 1. Çok iyisin be.
Nice'sın.
Defuser located. Protect the bombs and disable the
Oynadı be Sultan be.
Oyna azıcık, hareket yap.
defuser.
Sana bırak bırak.
Bir anda elektriğe gidiyormuş değil mi? Kaybediyormuşuz oyunu.
Hayır. <laughs>
Hı, hı.
<laughs> Bir anda elektriğe gidiyor.
Bomb defuser has been disabled. Mission successful. Seconds to insertion.
Duman ne yapıyor? Valla Duman takılıyor ya. Hep babada şu an. Kral.
5 seconds left.
Oo.
Keyfi yerindedir büyük ihtimal onun.
Bomb location secure.
Bunu buraya koymayalım ya.
Camera in position.
Başka bir yere koyalım.
Bu ne?
Bu ne kız?
Activating camera. New feed active.
Ben azıcık
Okey.
New camera feed up and running.
Ne yapıyorsunuz lan? Dur bakayım C4 atmalık var mı? Ah. Gel buraya.
geldim Göktuğ'cum. Vay amına koyayım, o sırada gerçekten ölmedik mi hiçbirimiz?
Biz ikimiz senin yanında pustuk.
Buradalar.
Üstümüzdeler Göktuğ. Buradalar, Games Room. Games Room.
Yani geçmiyormuş buradan ya. Geçiyor muymuş? Geçiyormuş.
Abi bir saniye.
Nasıl ölmedi lan o?
Var mı orada?
Öldü gerçi.
Ah ya, ilerlemiş.
Sifor atacaktım ya.
Frost'u görsem canını fullerim de Frost'u görmem çok zor.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Hadi geri gel ya şuraya. Aa, pinimdeymiş.
Evet.
Bir hareket etmese dur bakayım. C4 atacağım oraya.
Oyalayayım. Oyalayayım mı onu?
Ama oldu.
Ben de.
Olmuyormuş. Oluyormuş da.
Öldü. Öldü öldü.
Aa. <laughs> Çok kötü attım C4'ü. Zort moment.
Şark tarafı, şarkının altına dikkat edin.
Şarkın altı.
Baby shark düt dü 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 dü.
Şarkın altını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Yok ebesin namı.
Milyon dolar versin
<laughs> Evet.
Olursun korkma.
Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds.
Ben dedim orada diye.
5 seconds remaining. Op 4, last operator standing.
Wow.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Baktım en son süre bitiyor. Bir tane Nur'a bir tane kendime overheal koydum abi.
Fark ettim. Kral.
Yapacak bir şey yok orada. Oyun bitmiş.
Zofi kadın.
Zofia mı alacaksın? Okey.
Evet.
Ne alayım sana?
Ne al bana bilmem. Açacak mısınız duvarı? Nasıl oynayacağız?
Ben şöyle bir şey yapacağım ya. Ne yaptın unuttun?
Onu hiç hatırlatmıyorsunuz ya. Bu map'te çok güzel bir tane spawn peek vardı ya.
Bezini değiştirmeyi unuttun sıçtığın için.
Garajdan açıyordun camı atlıyordun aga bizi dövmüş böyle ya.
Ha. Beni vurmuştu ya.
Benim de canım yarıya indirmişti. Buradan buraya çıkıp mı sıkmıştı o bize?
Buradan.
Nasıl? Buraya çıkılıyor mu ki buradan?
Buradan çık.
Şuradan buraya çıkılıyor mu ya?
Demek ki çıkılıyor demek ki.
Bence o işte piçlik var biliyor musun? Yani o piçliğini biliyordu bence işin.
Ya benim drone'da skin yok.
Bir de ha benimkinde var.
<laughs>
Bize yani şey beni çok duygulandırdı ya.
10 seconds to go. Be advised your drone has located a bomb.
Bir gün drone skin düşürdüm ve Erkin'e dedim ki Erkin drone skin düşürdüm gel bak.
5 seconds to go.
Bir de gerçek oldu o ya. Ben hala inanamadım.
Ve gerçek oldu yani. Gerçekten
Ne yaptı adamlar? Bizim
You found a
gerçek oldu.
klibi mi izledi acaba bunu?
bomb. Make your way to its location and defuse it.
Onu merak ediyorum ya.
Burada nereye aldılar? İlk yere aldılar bunlar değil mi?
Bizim en son tuttuğumuz yeri aldılar Göktuğ. Var mısın bahse?
Evet, oraya aldılar ya.
Var mısın benimle bu sekte?
Varım.
Ah! Ah!
O ne lan?
Göktuğ!
Oğlum öyle bir smoke mı var lan?
<laughs> Amına koyayım. Böyle bir yerim varmış amına koyayım.
Aa, yeni yeni her gün yeni bir bilgi.
Vallahi amına koyayım ya. Yeni bir yaşıma daha girdim. Var mısın bu 80 adım amına koyayım.
Oo, alamadım.
Kamera bakıyor şu an. Üstte biri var bu arada ya.
Mira var şurada.
He.
Nur.
Ben alacağım onu Göktuğ, bekle.
Sağa açtım.
One OpFor remaining.
Öldü Mira. Camınızı da aldım.
Banyoda ya. Hala banyoda.
Hayır o zaman. Ha gördüm. Gördüm evet.
Çok canı da çok az.
Gördüm evet. Hele.
Oo, ne diyorsun ya?
Op 4 eliminated.
Şaka mı?
Wow.
Komik de.
MVP ustam ya.
Sardı.
Kadın taşıyor amına koyayım.
Sarıyor, sardı.
<laughs> Eyvallah.
Benim baka ne olmuş amına koyayım? Hakkari'ye göreve mi?